Türkiye'nin en naif, en gizemli, en zarif kadınlarından biri. Derinlerindeki sanat tutkusunu ve becerisini hayatının yüzeyine çıkarmış bir isim Arzum Onan. Arzum Onan, Alem Plus ekibiyle bir araya geldi ve Tamer Yılmaz'ın objektifine şiir gibi pozlar verdi. Bir yandan da önemli açıklamalarda bulundu. İzliyoruz.
Tarihler bin dokuz yüz doksan üç Nisan ayını gösteriyordu. Her yıl düzenlenen güzellik yarışmasında tüm kalıpları yıkan, naif ve serçe ürkekliğinde bir genç kız podyuma çıktığında tüm ülke ekran başına kilitlenmiş ve sanki tek bir isim için gözlerinde koca bir ümit saklıyordu.
bin dokuz yüz doksan üç Türkiye Güzellik Kraliçesi on dokuz Arzum Onan.
Ve beklenen oldu. O ürkek ama masallardan fırlamışçasına ışıl ışıl parlayan genç kız yarışmanın birincisi olmuş ve Türk halkının bitmeyen iyi niyet dilekleriyle bu sefer de Avrupa güzeli olmak için yola çıkmıştı. Yine beklenen oldu ve Arzum Onan bu sefer de Avrupa güzeli olarak tacını giydi. O günden sonra ne o ne naifliği ve zarafeti hayatımızdan hiç eksik olmadı. Çok geçmeden bu narin güzel dizilerde boy göstermeye başladı.
Burası galiba.
Yoksa beni mi arıyorsunuz?
Neden yok mu?
Yo yo burada, burada. Buyurun.
Mersi.
Ekranların dizileri daha tasarruflu kullandığı doksanların ortasında sonradan hayat arkadaşı olacağını bilmediği Mehmet Aslantuğ ile geçti kamera karşısına.
İkinci?
Evet.
Aha, evet, <laughs> ikinci. Ee,
Şimdi ayrılık dediğin kavuşmanın son anından başka ne ki Sedat?
Dizideki şiir gibi aşk kısa sürede gerçeğe döndü ve ülkenin deyim yerindeyse masal prensesi kızıyla prensleri aratmayacak kadar yakışıklı adam dünya evine girdi. Ve çok geçmeden canlarını aldılar kucaklarına. Hep gözlerden uzak oldular ama asla dillerden düşmeyen aşkları yıllarca parmakla gösterildi.
Bu güzel kadın Hidiv Kasrı'nda düzenlenen bir fotoğraf çekiminde Tamer Yılmaz'ın objektifinin karşısına geçti ve birbirinden güzel pozlar verdi. Güzelliği ve oyunculuğunun yanı sıra sanatçı kimliğiyle de dikkat çeken güzel isim, Alem Plus kameralarına birbirinden özel açıklamalarda bulundu. Oyunculuğu bıraktığı günden beri çağdaş sanatı hayatının merkezine koydu ve yaptığı heykellerden oluşan sergilerini sanatseverlerle buluşturdu. Marka yüzü olduğu giyim firmasının fotoğraf çekimi için objektiflerin karşısına geçen güzel oyuncu ve heykeltıraş, kendi tarzını çabasız ve sade olarak tanımlarken, giyinirken zarafet ve şıklığı ön planda tuttuğunu da vurguluyor. Modanın geçici, stilin kalıcı olduğunu düşünen güzel isim, önemli püf noktasının ise kendi vücudunu tanıyarak giyinmek olduğunu belirtiyor.